Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Kova burcu için şu anın enerjisiyle bir bakım yapıyoruz. Bakalım şu anın enerjisinde neler var? Sizler de niyetinizi tuttuysanız, hazırsanız başlayacağım sizler için yorum yapmaya. Evet, hazırız şöyle. Bakalım neler var. Şöyle kaldırıyorum. Şöyle bir deniz görüntüsü. Aslında burası gerçekten bollaşan şeyler, elinizde değerlenen şeylerden bahsediyor. Şurada sanki küçücük bir karides görüntüsü var. Görebiliyor musunuz? Şimdi burada suyla alakalı bir süreçten bahsettik. Tabii deniz olan bir yere böyle yolculuk yapacak olabilirsin, tatil yapacak olabilirsin. Burada birazcık daha arkadaş canlısı olduğunuzu gösteren bir görüntü. Bir şeylere karşı duyarsız kalmadığının bir kanıtı olarak çıktı. Evet, şöyle duygusal yoğunlaşmalarınız var. Hemen dışa atılan bir böyle sıkıntılı durum var. Görebiliyor musunuz? Hatta dış tarafa yansıtacağın böyle olumlu bir gelişme var. Onu söyleyelim. Şöyle bakıyorum. Evet, bir kuş arkanızda kalmış. Şimdi bir fırsatı değerlendiremediğiniz için üzülüyor olabilirsiniz. Yanıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kuşun arkanızdan sizi takip ediyor olması yine de bir şeylerin bitmemiş olması anlamına geliyor. Hani kuşun halen kanadı açık size doğru yaklaşması var. Yani halen havada ve sizi takip ediyor. Bu fırsatı kaçırmış değilsin. Bir gelin bir damat çıkmış. Hanenizden bir gelin bir damat çıkaracak olabilirsiniz. Yani burada kendine göre yakınlaşacağım biri var. Böyle arkadaş canlısı olduğunuzu söyledik. Böyle birini arıyorsan ya da dost anlamında birine, arkadaş anlamında birine ya da ilişki anlamında birini arıyorsanız ya da hani konunuz her neyse, niyetiniz her neyse, bakın önde dört yapraklı bir yonca tamamlanmış. Bu gelin ve damadın önünde dört yapraklı yonca var. Çok kısmetli, bereketli olarak çıktı aslında bu görüntüler. O kadar güzel çıktı ki. Yani bir şeyin özellikle kaybettiğiniz o şansı, o fırsatı tamamlayacaksın. O dört yapraklı yonca da zaten tamamlanmış olarak çıktı. Şimdi çelişkiler içerisinde olduğum bir zaman olabilir. Böyle çelişkili şeyler var. Hep kancalar çıktı birbirine atılı. Sen de bunların arasında kalmışsın. Ama kendini bunlardan çekip alacaksın. Bir müddetliğine de olsa bu alışı yaşayacaksın. Yani çekeceksin, alacaksın, şöyle bir kenara bırakacaksın ya bastıracaksın bazı duyguları, bazı durumları, sıkıntı veren düşünceleri. Yani bir kenara bırakmak, kendini toparlamak var. Şöyle sırtında taşıdığın değil de böyle elinle taşıdığın, arkandan çekerek getirdiğin bir takım durumlar var. Özellikle böyle bir parasal bir görüntü çıktı.
Maddi anlamda yatırımlar yapmış ve karşılığını görememiş olabilirsin. Ama onu halen bakın çekerek getiriyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Meyvelerini belki de sonra toplayacağım bir durum. Yani halen iyi şans olasılığı yüksek. Yani kaybettim noktasında düşündüğünüz parasal aktiviteleriniz varsa onları o şekilde düşünmemenizde fayda var. Halen sürüklüyor olarak çıktınız. Yani durumu düzeltebilirsin. Onu söyleyelim. Evet, bir kişi böyle saçlarını tarıyor olarak çıktı. Uzun bir saçı olan bir insan, gür bir saçı olan insan saçlarını böyle tarıyor gibi. Hatta ona birkaç kişi de yardım ediyor. Çıkacağınız bir yolda destek alacaksınız demek bu. Yani tabii bir yere gidiş olabilir yine normal olarak ve tatil amaçlı belki maddiyatını kuvvetlendirecek insanlar olabilir. Ya da işte bir karar almışsındır, orada seni destekleyecek insanların varlığı sende rahatlık hali getirecek. Evet. Zaten kalben rahat olarak çıktınız. Yani bir takım sıkıntılar var ama onu işte bir kenarda bırakmak dedik ya, bunu başarabileceğini düşünüyorum. Çünkü o duruştan çıkılmış. Şöyle süzdürüyorum. Bakalım neleriniz var. Niyetler tutulsun. Şöyle bir bakacağım. Süzdürüyorum. İki niyetin var ama sen şu an bir tanesinde odaklanmışsın. Birincisi zaten geliyor. İkincisi de onu takip ederek yavaş yavaş süzülerek geliyor. Onu hani bekleyecek olabilirsin, sabredecek olabilirsin. Hatta zaten şu anın enerjisinde onu istemiyorsun. Başka bir şey istiyorsun. O da sana doğru hızla akarak geliyor. Evet, içinde bir 7 rakamı. 7 rakamı hani 7 gün 7 hafta içerisinde gelişecek bir süreçten bahsediyor ve değişerek gelecek olan bir şeyden bahsediyor. Biliyorsunuz ben 7 rakamını değişmeye yoruyorum her zaman. Değişecek olan bir şeyler var. O kadar güzel bir şeye sarılmışsın ki ya da kendince güzel olan bir şey. Ama hani bu öyle bir görüntü ki görebiliyor musunuz? Şurada sarıldığınız şey aslında koca bir yılan olarak çıktı ama bu yılan hani böyle bir zaman kendini bir şeylerden çekmek, soyutlamak, kendini toplamak için daha iyi hissettiğim zaman ortaya çıkmak gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Sağlıksal olarak iyi işaret olan bir görüntü. Ya da işte sana kötülüğünü düşündüğün biri varsa sanki onu o kadar güzel bir şekilde değiştireceksin ki bu insanın değişimini kendin de göreceksin. Size yaptığı bir hatası, yanlışı varsa onu telafi edecek bir insandan bahsedebiliriz. 4 kişi bir grup oluşturmuş. Hatta 5. kişi de yolda gibi. Böyle bir ailecek toplanmanız olabilir. Bir yerlerde toplantıya katılacak olabilirsiniz. Bilemiyorum, eğitim için, seminer için, herhangi bir konu için böyle bir toplantınız var.
İçinde hani bir görüntüden bahsettik. Bir gelin damat görüntüsünden bahsettik. Böyle düğün ortamı da olabilir. Onu da söyleyelim. Burada yakınlaştığın insanlar var. Zaten size böyle ilaç gibi gelecek insanlar. Evet, hadi bakalım. <clears throat> Bir de melek tarotumuzdan çekelim. <clears throat> Hadi bakalım, şöyle bir mesaj alalım. En güzelinden. Evet, şimdi şöyle bir geçmişine dair mi artık şu aralar yaptığım bir şeyden dolayı mı bir pişmanlık halim var. Bir karalar bağlamışsın. Huzursuz, kendini yalnız ve mutsuz hissediyor olabilirsin. Bir şeylerin bıkkınlığı üzerinde, yani bir şeylerden iğrenme hali de olabilir. Stresten kaynaklı bazı sağlıksal sorunlar da yaşıyor olabilirsin. Size uzatılan bir kupa var ama onu değerli görmüyorsun. Çünkü senin zaten kazandıkların var. Önüne dizmişsin bu kupaları. Sana ayrıyeten gelen bu kupayı istemiyorsun. Ve başarıların seni mutlu etmiyor, seni tatmin etmiyor. Sen başka bir şekilde, başka bir yerde, başka bir şeyle uğraşman gerektiğini ya da hayatında başka birinin var olmasını istiyor gibisin. Yani bir şeylerden mutlu olmama hali var diyeyim. Evet, işleri dengeye getirecek misin ama? Getireceksin. Şöyle bir yenilenme sürecine geçiyorsunuz zaten. Hani gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket et. Gerekli insanları, gerekli olayları yani tam yerine koyacaksınız. Kime ne kadar değer vermeniz gerektiğini, sizin için neyin ön planda olması gerektiğini bir kere daha düşünmeniz lazım. Hareket halinde olan gemiler, senin işleri yoluna koymaya çalışman, bunun için çok çaba harcaman var. Parasal anlamda iki tane kazancınız çıktı ya da iki tane kazanımın olacak. Geçmişe dair özlemlerin var, anıların var. Bunlar gün yüzüne çıkacak. Bunlarla alakalı bir gündeminiz olacak. Konuşacaksınız. Veya işte ben hani alt tabakta bir görüntü söyledim. Böyle bir grup var. Oraya katılma gibi, bir yere gitme gibi, sevdiğiniz insanlarla görüşme gibi bir ortamınız doğacak. Ve duaların var. Yattığın yerden dua ediyorsun. Görebiliyor musunuz? Kimsenin bilmesini istemediğin ya da kimsenin bilmediği kalbinden geçen bir niyetin var. Sana gelmeyi çok düşündüm.
Bazı pişmanlıkları var bu insanın tabii. Yani size gelmeyi düşünmüş ve gelememiş olabilir. Ve şöyle bir baktığım zaman siz bu insana bir şans vermek istiyor olabilirsiniz. Bir takım durumlardan dolayı bir araya gelinememiş olabilir. Ama daha öncesinde bir araya gelme gerçekleşmiş gibi. Burada bir hediyeleşme var. Onu söyleyelim. Hareket halinde olan bir durum var. Yani eğer durağanlık süreci varsa, yani bu ilişki bitti veya gitmiyor dediğiniz noktada bu ilişki harekete geçecek gibi çıktı. Bir şeylerin pişmanlığı, üzüntüsü üzerinizdeyse sanki o pişmanlıklar, o üzüntüler yerini daha mutlu, daha sakin bir ortama bırakacak gibi. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.